Belini ağrır, belini ağrır, belini ağrır. Bel ağrır, kaşınır, insan kaşınır. O beli kaşımaz, ağrıyı kaşır. Kaşısın, daha da kaşısın. Ağrıyı daha da değsin, daha da acı çektirsin. Anla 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 sonrasında anlayacaksın. Evet dostum, seni kaşıyacaklar. Kaşıdıktan sonra tıkacaksın ağızlarına. Evet evet, o o pireli yarrağı. Pireli yarrağı. Kaşınsınlar daha çok, ağızları daha da açık kalsın. Daha da kanatsınlar o sikik ağızlarını. O yüzden sadece bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın, yarrağı tıkacaksın. Sonra zaten zevke gelirler. Hemen bir anda önüne düşüverirler. Bir bakmışsın hepsi bir anda. Anında anında yere kapaklanma. Neyse neyse hepsi kapaklansın. Bir önemi varmış gibi onları hatırlarsın. Zamanla da hepsine bir rap yaparsın, parça yazarsın. Evet, bunu yaparsın. O insanlar hiç olmadı hayatında, bu siktiğimin zamanında veya var olmadılar farklı bir paralel evreninde. Bilemem, belki oldu. Neyse neyse, olsunlar olsunlar. Daha da güzel olmuştur diğer paralel evrenlerde. Onlar da diğer evrenlerde beni susturmuşlardır. Belki belki tıkamışlardır, tıkamışlardır. Olabilir olabilir. Kulaklarını tıkayabilirler. Daha da devamında düşünmüyorum ki, düşünmüyorum ki. Düşüneyim mi ki, düşüneyim mi ki, düşünmeyeyim ki. Neyse siktir et kanki. Biraz düşünelim de. Sanki ne diyoruz, sanki ne konuşuyoruz, sanki neyi, neyi amaçlıyoruz, sanki ne üzerinde yoğunlaşıyoruz, ne umut veriyoruz, ne, ne hayal veriyoruz, ne için hayalimizi satıyoruz, ne için bu siktiğimin umutlarını çözüyoruz. Bu umut bağlarını, inanç bağlarını hemen anında çözüveriyoruz. Neyse, siktir et hepsini çöz gitsin. İnanacağına inan, inanmayacağına. Sırtlan gibi kapan kapan, yere doğru değil. Kapanı koy, kapanı hazırla. Sırtlan gibi kapansınlar kapanı. Sonra bir anda ne olacak kim bilir sonrasında. Ya parçalanır ya da kapanda kap kapanda kap kala kalır. Olabilir, evet. Kala kalır. Bir düşündüm de niye kala kalır? Kala kalmasın. Direkt yok et gitsin. Kapana bir daha tıkılmasın. Kapana kanana. Kapana kanana. Kapanı yine kapa. Kapanı yine kapa. Kapanı yine kapa.